Vuruldu. Bak bugün de akşam oldu. Neredesin ay yüzlüm? Zaman hangi bulut yolucu? Şimdi gitti en son yolcu. Bitmedi mi hasret borcun? Neredesin ay yüzlüm? Bu. Her çeki canımı bu, eseva ve merbu. Hadi. Her çeki canımı bu. Ölürüm diyar diyar. Beni biraz anlatsana. Yüreğimde sancın var, gel etme nazlı güneş. Ben de küçükken babam beni Antalya'da tedavi etti. Sonra ben de iyileştim, sonra kardeşim de iyilik nakli, benim gibi küçükken iyilik nakli oldu. Sonra da ben eğitime başladım. Okula gittim. 4. sınıfı bitirdim. Kanser iyilik tedavi oldum. Mesela müzik tutkuyla, gitarla başlıyorum. Mesela def, piyano, darbuka, kalimba, flüt, bağlama, saz. Müzik tutkuyla başlıyorum. Ben küçükken 3 yaşındayken oyuncak gitarla başladım. Eğitimi almak istiyorum. Gitar, flüt, profesörle çalmak istiyorum. Bunu eğitimi almak istiyorum. Hayalim iyi bir şarkıcı olmak istiyorum. Ben Haluk Levent gibi şarkıcı olmak istiyorum. Sonra Selda Bağcan gibi şarkıcı olmak istiyorum. Sesimi halka duymak istiyorum.
Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş. Beşiktaş maçından önce bir tane şarkı söylemek istiyorum. Güneşe yıldızlara sorar seni ararım.
Güneşe yıldızlara sorar seni ararım. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Şehirde varoşlara, caddeye, sokaklara. Mecnun misali sana sorar seni ararım. Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma varan. Anne karnın huzurun, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, umudumda iz bırakma, müküm dünyaya yakın. Beni fark etme sakın, umudumda iz bırakma, müküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Diyarbakır Çınar Ağaçsever Köy'de ikamet ediyorum. Dört çocuk babasıyım. Benim ilk oğlan, ikincisi kız, ikisi de sağlıklı. Üçüncü Nisanur 2014 yılında geldi dünyaya. Nisanur osteopetroz tanısı konuldu. 3-4 aylıkken Diyarbakır Çocuk Devlet Hastanesi. Orada osteopetroz tanısı konuldu. Daha sonra hemen Antalya Akdeniz Tıp Fakültesi'ne orada tedavisi bir yıl devam etti. Nisanur iki gözü de görmüyor. Nisanur'un tedavisi yaptıktan sonra göz tedavisi olmadığını araştırdık, dolaştırdık. Ancak Ankara Azgülme Binası Nisanur'u muayene ettiler. Amerika'da gen tedavi bir çalışması var. Eğer o gen tedavisi piyasaya çıkarsa Nisanur o tedaviyle görebilir. Nisanur 5 yıl içinde tedavi ve takipte kontrol bitti. Daha sonra işte bu geçen yıl bir Rıdvan oğlum dünyaya geldi. Arada 10 yıl. Rıdvan da aynı teşhis konuldu. Rıdvan'ın daha yeni yine Antalya'da tedavisi yapıldı. Akdeniz Tıp Fakültesi'nde. Bunun tedavisi bitti daha şimdi takipteyiz. Nisanur daha sonra işte köyde 3 yaşında itibaren küçük gitarlarla
Oyuncak gitarlarla çalmaya başladım.
çalarak, oyuncak gitarlarla başladı. Oyuncak gitarlarla başladı.
Baktım ki Nisanur hemen bir şey dinlediği zaman hemen kafaya alıyor. Ondan sonra Nisanur'u şeye verdim. İlçeye taşındım. Şey gitsin diye. Özel rehabilitasyon okula verdim. Eğitimini devam ettik. Köyü terk etti onun için. Daha sonra Nisanur okul çağına geldi. 5-6 yaşında. Tekrar bu sefer ilçeden merkeze gittim. Görme engelli okuluna kaydettim. Diyarbakır Ali İhsan Görme Engelli. Orada da Nisanur şu an 5. sınıfa bu sene gitti. Ancak Rıdvan kardeşi rahatsızlıktan dolayı 5. sınıfa devam etmedi. 4. sınıfa kadar okudu. Küçükken elektrik çarpımından dolayı iş yapamadım. Ağır iş çalışamadım. Öyle ufak tefek ayaküstü çalışabildim. Ben Nisanur'um ve Rıdvan'ın kardeşi için her ikisi aynı hastalığı devam ediyor. İkisi de görme engelli. Ben bunların geleceğini, eğitimini ve hayatını sürdürmeyi, benden sonrası hayat yaşamalarını kolaylaştırmayı istiyorum.
Sana engel, gel bir tanem gel. Dünyaya yakın Elfida, hep aklımda kalacaksın. Elfida, sen eski bir şarkısın. Elfida.